Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'dan gelen bir dizi açıklama ve Amerikan yönetiminden yapılan açıklamalar İsrail'de hani lal oldu derler ya, hani bir olay karşısında dili tutulmak, lal olmak. İşte dillerin tutulmasına neden oldu. Öyle böyle değil. Çünkü küresel güç anladığım kadarıyla kendi hassasiyetinin bu kadar desteğe rağmen İsrail'e sağlamış olduğu kayıtsız şartsız desteğe, ilk 4 ayda yaşanılmış olan inanılmaz katliama sessiz kalmasına, son olarak 13 Nisan'da İran'ın gerçekleştirdiği büyük saldırıda bütün İsrail'i en iyi şekilde korumuş olmasına rağmen böylesine bir direnişle karşılaşma karşısında sessiz kalmadı. Joe Biden esasında 4 Mayıs'tan bu yana, o telefon görüşmesinden bu yana sürekli olarak bak beni ciddiye al, ben bu Refah operasyonunu sana yaptırmayacağım diyordu. Buna rağmen içerideki faşistlerin baskıları, kendi siyasi geleceğinin giderek tehlikeye düştüğü inancı, Hamas'ı şimdi yok edersem veya şimdi bir şekilde savaşı büyütürsem harika olur düşüncesi, Netanyahu gibi kısır bir adamın, kısır düşüncelere sahip bir adamın felaketine doğru yeni bir rotanın açılmasına neden oldu. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden hem de CNN International diye adlandırılan Amerika'nın en güçlü haber kanalına şu açıklamayı yaptı. Çok net olarak ifade ettim. Eğer Refah kentine dönük bir harekat yaparlarsa, ki şu anda oraya girmiş değiller, eğer şehre girerlerse bu sürmekte olan sorunlar Refah'la ve diğer şehirlerle ilgili kullanılan silahları İsrail'e vermeyeceğim. Verdiğimiz bu bombaların sonucunda Gazze'de siviller öldürüldü. Bu bombalar doğrudan sivil yerleşim birimlerine karşı kullanıldı. İnanılmaz bir açıklama. Ve esasında bundan yaklaşık 6-7 saat önce Lloyd Austin Amerikan Kongresi Alt Komitesi'ne çağrıldı. Çünkü Amerikan Kongresi dediğin adam ikinci İsrail, yani ne oluyor falan işte. Hani var ya onların lobileri, kendi destekledikleri adamları oralara buralara yerleştirmeleri, işte aynen o. Çağırdılar Lloyd Austin'i, Amerikan Savunma Bakanı. Dedi ki Başkanla yana durumu çok net verdik. Başkan Netanyahu'ya durumu çok net ve açık. Hep söyledik. İsrail o bölgedeki sivillerin korunmasını ve sivillerin savaş alanı dışında kalacaklarını garanti etmeden Refah'ta bir operasyon düzenleyemez. Silah ve mühimmatın sevkiyatı konusunda henüz net bir karar vermiş değiliz. Geçtiğimiz Nisan ayında İsrail için kabul edilen 26 milyar dolarlık ek askeri yardım bu konuşmaların dışında. O sırada öyleydi, şimdi değil. O konunun öngördüğü biçimde sürüyor. Bu çerçevede İsrail'in kendini savunma hakkına saygılı olduğumuzu ifade ediyorum. Ve Lloyd Austin kelimenin tam anlamıyla İsrail'e sevkiyatın durdurulduğunu Amerikan Kongresi'ne de aktarmış oldu. Ve El Cezire'nin Beyaz Saray muhabiri Kimberly Hackett diyor ki Beyaz Saray'da yüksek endişe var. Bu endişe üniversite direnişlerinden çok Demokrat Parti içinde ve seçmen tabanında İsrail'e verilen silahların kime karşı nasıl kullanıldığının sorgulanmasından kaynaklanıyor diyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin demokrat kesimi, arkadaş bizim vergi paramızla aldığımız silahları siz leblebi gibi bu adamlara verdiniz. Bu adamların nereye atacağını, ne yapacağını, nerede kullanacağını bilmiyor muydunuz? Sorgulaması yapıyor. Bu sorgulamanın altından kalkmak çok zor. Hep söyledim. Hep bunları söylediğim zaman abi işte orası Amerika'dır, Batı bunu yapar geçer. Hayır. Hukukun olduğu bir yerde öyle herkes yaptım geçtim yapamaz. İşte buyurun. Ortalık birbirine girmiş vaziyette. Ve düşünsenize Data for Progress, Demokrat Partili bir kamuoyu araştırma şirketi Demokrat seçmenin %56'sının, Amerika'daki demokrat seçmenin %56'sının İsrail'in Gazze'de soykırım yaptığına inandığını ortaya koydu. %83 Demokrat Partili seçmen, %83 derhal bir ateşkes sağlanması ve herkesin yerli yerine geçmesinden yana. Böyle bir durum var. Amerika başkanlık seçimine gidiyor. Bu öyle kolay bir iş değil. İsrail'in daimi temsilcisi Gilad Erdan. Zaten şu ana kadar tek açıklama yapabilen <laughs> İsrailli bu. Diğerleri lal oldular, öyle duruyorlar. Bize ne yapıyorlar diye. Çünkü daha önce de ifade ettim. Geçtiğimiz hafta 1800 tane 1 tonluk, 1700 tane de 250 kiloluk Bomba sevkiyatı durdurulmuş vaziyette. Ve Amerikalı yetkililer 1 tonluk bombaların bundan böyle İsrail'e verilmeyeceğini duyurdular. Yani hiç verilmeyecek. Tamamen 1 tonluk bombaların Şifa Hastanesi'nin bahçesi dahil kullanılmış olmasından dolayı Amerika 1 tonluk bombaların sevkiyatını tamamen durdurdu. Şimdi Gilad Erdan diyor ki, Erdan, büyük bir şaşkınlık yaşıyoruz. Bu aşamadan sonra Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden Hamas'ın ortadan kaldırılmasında ortağımız olduğunu söyleyemez. Diğer deyişle Hamas'ın yok edilmesini geciktiren kararlar alıyor. Bu Amerika'daki Yahudi seçmenin tabii ki kullanacağı oyu etkileyecektir. Şimdi bu laf, şimdi yani seçimlerde biz size şunu yaparız, bu hiç üşenmedim, hiç. Hiç üşenmedim. Yani ne kadar Amerikalı seçmen var, Yahudi. Bir defa toplamı 4.2 artı 1.7 5.9. Hadi 6 milyon insan veya Yahudi yaşıyor. 6,5'te 7'de. Bunun yarısı 3,5 milyon eder. Kaldı ki bu 7 milyonun tam hesaplanmış 1.7 milyonu ben Yahudiyim ama Yahudiliği falan tanımıyorum diyenler grubu. Bir de öyle durum var. Yani bunların kendi içlerinde Yahudiyim diyenlerin sayısı 5 falan. Böyle bir durum. 3,5 milyon Yahudi yaşıyor. Ve 3,5 milyon seçmenleri var. İyi. Amerika Birleşik Devletleri'nde 4 milyon Müslüman yaşıyor. Sadece kayıtlı, yani seçmen kaydına girecek ölçekte. Bunların da yarısı 2 milyon Müslüman seçmen var. Ama hiç kimsenin ciddiye almadığı başka bir konu var. Ki ben bunu görüyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nin nüfusunun %19.1'i İspanyolca konuşan Latin Amerika kökenli. 63.7 milyon Hispanik yaşıyor. Bunların 36.2 milyonu seçmen. Ve İspanyolca konuşan Amerikalıların tamamı Filistin'i destekliyor. Şimdi <laughs> o 3,5 milyon Yahudi oyundan bahsediyor. Bu tarafta Biden 35 milyon oyu garanti altına almış vaziyette. Bu işler hesap işi ise bu hesap büyük hesap. Büyük hesap. Ve gerçekten çok önemli bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Tabii ki şu anda sadece Refah sınır kapısının bu tarafını tutmuş bir İsrail var. Ve yeniden kuzeyde, Han Yunus'ta, Zaytun'da, yani zamanında savaş olmuş bütün bölgelerde yeniden çatışmalar yaşanıyor.
Demek ki Hamas'ı yok edememişler. Eğer oralarda Hamas'ı yok edemediysen buraya kadar girip nasıl edeceksin? Bu İsrail'in tarihinde bir kırılma noktası. Her şeyi düşünürdüm gerçekten ama. Ama Amerika'nın bir savaşın ortasında İsrail'e silah ambargosu uygulayabileceği bu apayrı bir öykü. Hoşça kalın.